Hollanda hükümeti geçtiğimiz hafta gerçekleşen Amsterdam olaylarından sonra bir dizi yasa ve uygulama açıkladı. Ve ben bu videoda size bir yasa tasarısından bahsetmek istiyorum. Şu anda bu yasa tasarısı internet consultatie dediğimiz, yani toplumun fikirlerini ve düşüncelerini almak için sunulmuş bulunmakta. Ve bu yasanın adı Wet Toezicht op Informeel Onderwijs. Yani 4 ile 17 yaş arası çocuklara, gençlere ders veren, eğitim veren ve onlara gedrag dediğimiz, onlara yaşam tarzını anlatan derneklere yönelik devlet kontrolü gelecek. Yani Hollanda gibi bir ülkede bu devlet kontrolü sayesinde Eğitim Bakanlığı istediği bütün kurum ve derneklere yönelik araştırma yapabilecek. Ama biz bu yasanın niye hayata geçirildiğini veya geçirilmek istediğini çok iyi biliyoruz. Çünkü geçtiğimiz yıllarda VVD Partisi'nden tutun GroenLinks PvdA'sına kadar, D66'sına kadar birçok partinin artık bu camilere yönelik bir uygulama yapalım, bu eğitim merkezlerine yönelik bir uygulama yapalım diye bazı fikirler olmuştu ve bu hafta bu fikirler somut bir yasaya döküldü. Şu anda bu yasa yürürlüğe girmedi ama bu yasa yürürlüğe girdiğinde Eğitim Bakanlığı camilerin, cami derneklerinin eğitim verip veremeyeceğini karışabilecek. Eğitim Bakanlığı eğitim merkezlerinin vermiş olduğu, belirlemiş olduğu eğitim kitaplarına, eğitim materyallerine karışabilecek ve daha da fazlası Eğitim Bakanlığı sanki bir eğitim merkezi başkanıymış gibi işte şu kişi eğitim versin, şu kişi eğitim vermesin diye karışabilecek. Ve Hollanda'da bu çok tehlikeli bir uygulama. Ben çok iyi anlıyorum. Bazı idarecilerimiz diyor ki ya bizim saklayacağımız hiçbir şey yok. Bizim korktuğumuz hiçbir şey yok. Gelsinler teftişlerini yapsınlar. Ama Hollanda'da böyle bir uygulamayı devreye sokmak din ile devlet işlerinin, din ile devlet işleri ayrımının yok olduğu anlamına geliyor. Bunun eğer hükümet bu yasayı devreye koyar ise eğitim özgürlüğüne büyük bir darbe indirilmiş oluyor. Bu uygulama hayata geçirilir ise fikir özgürlüğüne ve din özgürlüğüne karşı bir müdahale yapmış oluyor. Dolayısıyla bu yasanın durdurulması gerekiyor. Bu yasa gerçekten bizim vatandaşlık haklarımız için çok tehlikeli, çok büyük risklere sahip. Dolayısıyla bu videoyu gönderdiğimde size aşağıda bir link paylaşacağım. Bu link üzerinden internet consultatie dediğimiz, yani hükümet bu yasayı hazırladı. Şu anda toplumun endişelerini, değerlendirmelerini, fikirlerini öğrenmek için şu anda bir anket tarzı bir şey yapıyor diyelim. Dolayısıyla bütün bu videoyu izleyen herkese rica ediyorum. Sesinizi duyurun. Sesinizi duyurmanın zamanı tam şu anda, internet consultatie zamanında. Yoksa bu yasa yürürlüğe girer ve bu yasa yürürlüğe girdikten sonra dövecek dizimiz bile kalmaz. Dolayısıyla hepinize teşekkür ediyorum ve aşağıdaki göndereceğim linke mutlaka ama mutlaka endişelerinizi ve sorularınızı iletin.